Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dışişleri Bakanlığı'na çağrılan Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Flake'den, Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Milley'in Suriye'nin kuzeydoğusuna yaptığı ziyarete ilişkin izahat istendi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre, Büyükelçi Flake, Milley'in 4 Mart'ta Suriye'nin kuzeydoğusuna gerçekleştirdiği ziyarete ilişkin Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Flake'den söz konusu ziyarete ilişkin izahat istendi. Milley, Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü YPG, PKK'nın işgalindeki bölgeleri ziyaret etmişti. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanlığı Sözcüsü Albay Dave Butler, General Milley, Amerika Birleşik Devletleri'li komutanlar ve askeri birliklerle görüşmek üzere Suriye'nin kuzeyini ziyaret etti. DAEŞ ile mücadele misyonuyla ilgili güncel bilgileri aldı, kuvvet koruma tedbirlerini inceledi ve Hol mülteci kampındaki mültecilerin ülkelerine iade edilmesi çabalarını değerlendirdi, açıklamasında bulunmuştu.